Merhaba arkadaşlar. Bugün Max Payne bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Şimdi ve şimdi gideceğimiz yeri buldum. Şu gemiye kadar geldim arkadaşlar. Şimdi buradan sonra siz, sizle, sizlerle oynayacağız oyunu. Yani gideceğimiz yeri buldum sadece. Geçen bölümde hatırlarsanız bulamamıştım. Açalım şu kapıyı hemen. Öl lan, ananı sikim, bomba attı. Şunları alayım. Al. Öl sen de öl. Öl lan. Öl lan sen de. Şurada bana sniper versen. Sniper lazım oluyor çünkü. Burada bir tane şerefsizin oğlu. Şu. Ölmüyor kolay kolay. Aha sniper. Aa, vallahi sniper. Ölün siz. Headshot. Oğlum öldürecek beni bu. Oğlum ciddi ciddi ölüyorum lan. Bir painkiller yer misin? Şu mermiyi bir değiştirir misin? Şuradan adamı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve görmeden de direkt siz Ingram'la dalın. Gel lan sen. Aha, adamın anasını siktik bütün. Adam patladı, bir şeyler oldu orada. Şu painkiller, bomba, bomba, her bok al. Şuradan gideceğiz, buradan gideceğiz herhalde. Burası neresi? Şimdi normalde ben Max Payne serisinde böyle bir yer gördüğümde sevineceğime korkarım arkadaşlar. Çünkü size bunları veriyorsa bilin ki bunun önünde, bu bölümden sonra bayağı zor bir bölüm sizi bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sniper, M dört, her şey var. Şurada şimdi toplamaya başlayalım. Gold Commando bilmem nesi. Şuraya bakın ya, her şeyden var. Gördüğünüz gibi Gold Co- Gold Commander bile var. Ingram full. Şimdi ne yapacağım ben? Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz şimdi? Şimdi nereye gideceğiz oğlum? Burasını aldık, geri mi döneceğiz? Şimdi sen bana Ingram'ı ver de <clears throat> M dördün mermisini bitirmeyelim şimdi, değil mi? Şu painkiller'ı da yersen çok sevinirim. Tamam. Şuradan gideceğiz biz. Aha. Ekran karardı, bir şey oldu. Dur. Yo geç çek bilmem nesi. Tamam. A Cold Day in Hell Chapter four. Chapter four'a geçmişiz artık. Chapter dörde geçmişiz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Daha bu yedinci bölüm ol- olması gerek. Yanılmıyorsam yedinci bölüm.
Aha işte şimdi oyunun en beter yerlerinden biri de arkadaşlar. Şimdi burasını gördünüz değil mi? Şurada bir hemen kıpırdamadan şurada bir save alayım. Çünkü burada bayağı böyle biliriz. Şimdi böyle koşmaya başladığınızda etraf yanmaya başlıyor arkadaşlar. Buradan nereden gidileceğini hiçbir fikrim yok ve evet öldük. Direkt öldük. Buradan buradan. Şuradan bir painkiller iç. Koş Max, koş Max. Ananı sikeyim Max, koş. Ananın leşini sikeyim. Nereye gittim ben? Neresi lan bura? Allah, öldük. Öldük abi. Bunun başka bir açıklaması yok. Öldük kısacası. Ama ölmemiş de olabiliriz. Şuradan. Aha buradan geliyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Of of, ne oluyor oğlum? Bu ne? Nere lan bura? Burası neresi lan? Ne kaldık mı şimdi? Şimdi anasını siktik etrafın ait. Bitti arkadaşlar oyun. Şimdi buradan zor zor, zor bile geçemeyiz. Hiç geçemeyiz. Hadi bakalım. Bismillah. Şuradan girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Bu sahte. Allah öldüm ulan. Nereye gideceğim oğlum ben? Ananı sikeyim, nereye gideceğim ben? Ciddi ciddi. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şuradan dümdüz bu şey sapmadan gideceğiz. Ee buradan gidince, aa buradan gidilmiyor. Dur, galiba orada bir kapı var. O kapıyı ben denerim. O kapıyı ben denerim. Belki oradan gideceğiz. Nereden biliyorum? Şuradan bir painkiller iç. Evet, oraya kadar gidemeyiz arkadaşlar. O yüzden deminki yerden yerden gideceğiz. Şöyle şöyle gidelim bakalım bir kez daha. Hadi be, hadi be. Bu neymiş lan? Aha leveli geçebilirim. Hemen geçelim arkadaşlar. Bununla oynayalım. Skip the level vardı orada. Şimdi bir kere daha ölelim. Şimdi bunu geçemeyeceğiz. Bakalım skip the level yapınca ne olacak? Chapter beşe geçtik arkadaşlar. Direkt Angel of the Dead. Arkadaşlar şimdi sizi de bekletmek istemiyorum açıkçası. Çünkü ben orada iki saat oyalanırım yani. Orası kabustan beter diyemeyeceğim de kabusa yakın gibi bir şey. Yani kabus kadar zor yer diyebilirim. Şimdi burası neresi olduğunu hiç bilmiyorum. Yani nasıl geldik oğlum biz buraya ya? Deminki bölüme geçmedik ama. Neyse hadi boş verin. Bu ne lan?
Evet, devam ediyoruz. Silahlarımız hala burada. Bu süper bir şey. Ne oldu oğlum? Abi ben Colt, Colt'la giderim. Colt harcamayalım şimdi ya. Şöyle bir Ingram alayım ben. Ingram ver. Bu ne? Ay adamın anasını sikmişler. <clears throat> Ingram. Ölün. Ölün. Sizinle hiç uğraşamayacağım. Sen de öl. Öl sen de. Allah! Nereden düştü oğlum bu? Yukarıdan düştü. Nereden düştü? Hiç göremedim. Burası nerede? Ananı sikeyim. Senin ben leşini sikeyim senin. Burada ne var? Burada ne var? Bir bok yok. Painkiller alalım. İçelim. Ye. Yedi birini. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Siz bittiniz oğlum. Next abiniz sizi sikmeye geldi. Burası neresi? Şunu ye bir. Hoppala paşam. Ölmedi. Burada neye bakacağız? Ne bakacağız? Resim çizgi filmine mi bakıyorum Max? Şuradan şöyle bir hayvan atlayış yapalım. Geberin ulan. Geberin oğlum. Aha kara olan. Ne oluyor? Birini geçmiş olmuş, tamam. Şimdi şuradan mı devam edeceğiz? Hayır. Ananın. Senin ben ananı sikeyim sen. Nereden çıktın ya? Ee. Ha burada adam yine. Ulan oyun çok fena karıştı. Buradan gideceğiz. Nereden gideceğiz? Aha. Aha. Orospu çocuklar bak. Tepede tepede. Bir painkiller alayım da. Evet, biz ne yapmayı unuttuk? Şimdi burada ölürsek çok ağır küfür ederim çünkü save almayı unuttuk. Neresin lan? Oo, piçe bak nereye saklanmış. Nereye saklanmış? Piçe bak. Hemen bir save. Şurada. Tamam.
Yine bomba attı. Şerefsizin oldu. Bomba mı attı? Bir şey sattı orada ama. Anlayamadım. Şuradan painkiller, painkiller, ammo, Ingram, Ingram her bok aldım. Şöyle bir ananı sikeyim seni. Ulan adam nereye çıkmış ya? Double Ingram ile. Double mıdır, dual mıdır? Adam arkamıza geçti pompalıyla, kötü. Şu Ingram'ları alayım. Alayım abi şu Ingram'ları. Ha. Şimdi şurada bir save hemen. Bu arada Max Payne bitiyor arkadaşlar. Max Payne bitince söylediğim gibi G T A üçe başlayacağız hemen. Buradan mı? Buradan girdik. Burada bizi üç tane. Ulan onun şey bekleyelim. Samanyolu'nda bir tane yok muydu? beşinci boyuttan Salih. Ona benzettim lan şu beyazlığı. Ingram ama full. Şunları alayım. Devam. Aha. Şurada hemen bir save. Bakalım gidelim açalım şu kapıyı, ne olacak? Açılmıyor lan bu. Açılmıyor oğlum bu. Açılsana lan. Anamın leşini sikeyim. Bu ne oğlum? Dur bakalım. Bomba mı atıyorsun sen? Oha piçe bak, kapıyı uçurdu lan. Ananı sikeyim. Bir tane daha attı. Vur, yapma yapma. Öldürme beni. Orospu çocuğuna bak. Neydi onun? M yetmiş dokuz. Evet şimdi işte oyunun güzel dediğimiz yerlerine geldik. M şey versene sen bana şuradan. Şu, aa burada olmayacak bu ya. Ingram şey ver. Colt ver, Colt deneyelim. Colt da böyle denemiş olduk. Ananı sikerim ama artık. İkide bir şu tuşa basıyorum. Colt'u da harcıyoruz. Zıpla lan şuradan. Orospu çocukları neredesiniz? Bu ne lan, karıyı sikmişler sikmişler yamultmuşlar lan. Bu ne oğlum? on bir dakika oldu arkadaşlar. Şimdi biraz daha oynayalım, videoyu kapatacağım. En azından şimdi yeni kabusa geldiğimizde kapatacağım arkadaşlar. Şurada sen bana ver M dördü. Şurada bir tane M dört atayım şuraya. Hemen bitireyim. Ha, telefona mı bakacağız? Telefona baktık. Şuradan hemen gidiyoruz. Dur şimdi şurada elime Ingram'ı ver de sen benim.
Ingram ver Ingram. Ah, Ingram tamam. Şuradan gideceğiz herhalde. Şunu öldür, şunu da öldür. Öldür lan şunu. Aa, tablo düştü ya. Tablo düştü. Buradan mı gidecektik biz? Şu, yoksa şuraya da gireceğiz mi? Aha, bir şeyler oldu. Oo, bunlar ne? Ne iş? Hepsi gold, goldlu. Tamam, hepsini de aldık. Gold Commander fullmüş. Şunu o zaman ver bana. Evet, buradan nereye gideceğiz? Şuraya mı gideceğiz? Wow. Wow, şu an öldük diyebilirim. Şu an öldük diyebilirim arkadaşlar. Çünkü önümüzü sarmışlar. Bu kim lan? Evet, yine mi kabus? Evet. Part üç A Bit Closer to Heaven adlı kabusa geldik yine. Bıktım abi, bu Max'in kabuslarından bıktım sandım artık. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. on üç dakika olmuş. Şuradan hemen bakıyoruz gibi kabusa gittik yine. Yani bu kabus diğerinden de beter arkadaşlar. Bunu bir sonraki bölümde oynayıp göreceğiz. Şimdi şurada bir save alalım. Ve bu bölümümüzü sonlandıralım. Max Payne'in bir bölümü daha burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.